Doğu Güneydoğu Dernekler Platformu ve bileşenleri 19 ilimizdeki bileşenleriyle birlikte bu saldırıyı burada basın açıklamasıyla kamuoyuna duyurmak için bir aradayız.
05.03.2023 tarihinde Bursaspor ile Amedspor arasında oynanacak futbol maç müsabakası öncesinde Amedspor idarecileri, teknik heyet ve futbolcularının konakladıkları otel önünde ırkçı bir grup tarafından hakaret, küfür ve tehdit içerikli hareket ve söylemlere maruz kalmışlardır. Daha maç başlamadan önce örgütlü olduğu anlaşılan ırkçı grup tribünlerden tezahürat ve hakaretlerde bulunup 1990'lı yıllarda JITEM kurucusu Cem Ersever ve o dönemde yüzlerce faili meçhul, yani faili belli cinayetlere ismi karışan Yeşil Kod isimli Mahmut Yıldırım posteri ve o dönemde faili meçhul cinayetler ile özdeşleşen Beyaz Torosların afişi açılmış, tribünlerden çeşitli maddelerin yanında birçok bıçak ve mermiler sahaya atılarak bir grup sahaya inerek maç öncesi ve sonrası soyunma kabinine kadar girerek futbolcuları darp etmişlerdir. Bu saldırılar ilk olmadığı gibi son saldırılar da olmayacaktır. Daha önce de bu ırkçı saldırılar çalışmaya gelen mevsimlik işçilere ve ardında Konya'da Kürt aileye yapılan soykırım ile sonuçlanmıştır. Bu saldırılar içeriğinden de anlaşıldığı üzere sadece Amedspor'a karşı değil, Amedspor temsiliyetinde başta Kürt halkı olmak üzere tüm toplumsal kesimlere karşı işlenmiştir. Bütün bunlar yıllarca Kürtlere karşı oluşturulup geliştirilen bir algının sonucudur. Amedspor'a yapılan bu saldırıların ne kadar organizeli olduğu, yıllarca Kürtlere karşı oluşturulan derin bir algının sonucu olduğu artık görülmelidir. Bu algının sonlandırılabilmesi için Türkiye'de yaşayan herkes el birliği ile bir çabanın içinde olmalıdır. Biz Doğu Güneydoğu Dernekler Platformu bileşenleri olarak nefret saldırılarına maruz kalan Amedspor ile dayanışma içinde olduğumuzu, yetkililerin her türlü ırkçı ve ayrımcı yaklaşım ile nefret söylemine karşı önleyici tedbir almalarını, toplumsal barışı zehirleyen bu fiillere karşı etkin bir soruşturmanın yürütülerek ihmali olan sorumlular ile faillerin cezalandırılmasını talep ediyoruz.